Üç kafadar kasabanın gürültüsünden sıkılıp ormanda bir yürüyüşe çıkarlar. Derken ağaçların arasında gizlenmiş esrarengiz bir mağara keşfederler. Meraklarına yenik düşüp içeri girdiklerinde gözlerine inanamazlar. Ağzına kadar dolu bir hazine sandığı. Sevinçten havalara uçarlar. Artık zengindirler. Ama bu mutlulukları ne kadar sürecek? Altınları taşımak ve karınlarını doyurmak için birini kasabaya yollarlar. Yola çıkan arkadaşın aklına şeytani bir fikir düşer. Neden paylaşayım ki? Hepsi benim olabilir. Mağaradaki diğer ikisi de aynı açgözlülüğe kapılır. Gelen arkadaşlarını ortadan kaldırıp hazineyi ikiye bölmeyi planlarlar ve planlarını uygularlar. Ama bilmedikleri bir şey vardır. Gelen arkadaşlarını öldürdükten sonra çok acıktıklarından getirilen yemeği yerler. Bir süre sonra onlar da ölür. Çünkü arkadaşları getirdiği yemeğe zehir katmıştır. Sonuç, sahipsiz bir hazine ve üç cansız beden. Açgözlülük sonu her zaman hüsranla biten bir masaldır. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.